Herkese selamlar, ben Yağız. Evet, acaba Steam'den siparişlerle birlikte ucuza satın almış olduğumuz skinlerin üzerinde pahalı sticker yakalayabilir miyiz? Bu soruyu cevaplandırdığımız pahalı stickerlı skin avlama serisinin bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümümüzün skini USP-S Torque görevde kullanılmış olacak fakat 150 adet. Evet, geçtiğimiz hafta gittim USP-S Torque görevde kullanılmış skinle 69 centten 150 adet sipariş koydum. Hepsi toplamda 103,5 dolar tuttu. Şimdi ilk defa hep birlikte bakacağız. Almış olduğumuz bu 150 adet USP-S Torque skininin üzerlerinde güzel pahalı bir sticker yakalayabilecek miyiz? Üstüne kar yapabilecek miyiz? Hep birlikte bakalım. Ama önce sizlere güzel bir haberim var. O da çekiliş. Bu görmüş olduğunuz 57 dolarlık Glock 18 Gamma Doppler görevde kullanılmış. Üstünde de toplamda 15 dolarlık sticker bulunan skin'i sizlere çekilişle birlikte veriyoruz dostlar. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Discord'umuza gelip buradaki büyük çekiliş odasına gelerek gereklilikleri yerine getirerek buradaki konfetiye tıklayarak çekilişe katılabilirsiniz. Herkese bol şans. Ha bir de çekiliş demişken serinin bir önceki 300 adet AWP çıngıraklıyla satın almış olduğumuz videodaki çekilişin kazananlarını da şimdi hep birlikte belirleyelim. Yuh, videonun üzerinden 2 ay geçmiş ve çekiliş kazananlarını da şimdi açıklayacağız. Gecikme için de hakikaten kusura bakmayın dostlar. Neyse, geç olsun güç olmasın. Çekilişin ödülü de 5 kişiye birer adet AWP çıngıraklıyla skiniydi. Birinci çekilen kişi en güzel craft'ın sahibi oluyor ve en güzelden kötüye doğru gidiyor. O zaman birinci kazananı hep birlikte belirleyelim. Yine prosedürü biliyorsunuz. Pick a Winner sitesini kullanacağım. Kaç yorum gelmiş? 234 yorum gelmiş. Hepiniz seviliyorsunuz dostlar. Bir şey demeye gerek yok. Çekilişle verecek olduğum 5 adet AWP de bunlar. Aralarındaki en güzel craft bence bu. Şu anda ilk çekecek olduğum kişi bu craft'ın kazananı olmuş olacak. O zaman 3, 2, 1. Ege yanmayan 5434. Yemek yerken bayağı iyi gidiyor. Sonuna çıngıraklıyı da eklemiş. Çekilişe başarıyla katılmış. O zaman afiyet olsun ve de tebrikler brom. Bu güzel skinin kazananı sen oldun. İkinci çekecek olduğum kişi de bu skinin kazananı olacak. Cenga Vers Bey, aldığınız çıngıraklı AWP'leri pazara tek tek mi satışa koyuyorsunuz yoksa toplu bir şekilde satış yapılabilmesi için bir yöntem var mı üstad yazmış. Birden fazla item satmak için Steam Multisell URL Generator'ı kullanabilirsin bro. Onunla da ilgili short videosu yapmıştım. İzleyerek öğrenebilirsin. Cenga Vers Bey, hayırlı olsun, bu skinin kazananı da sen oldun. Ve bu skinin kazananı ise bayağı şanslı bir kişi olacak. Bakalım kimmiş o? Melih Gök YG1Q'ya güzel seri çıngıraklıyı da yazmış. Güzel seri ise ne mutlu bana ve tebrikler Melih Gök. Bu skinin sahibi de sen oldun. Ayrıca Polonyalılara da dikkat et. Dördüncü skin, bu skinin kazananı ise 3, 2, 1. Dio 9438 güzel video çıngıraklı yazmış. Ah, bir de çıngıraklıyı düzgün yazsaydın. Neyse hadi bunu da kabul edelim. Dio 9438 hayırlı uğurlu olsun. Bu skinin kazananı sen oldun. Şimdi sonuncu çekilecek kişi ve bu skinin kazananı ise Petra. Tebrikler. Gülü gülü güllü çıngıraklı yazmış. Bu skinin kazananı da sen oldun. Tebrikler. Evet, böylelikle bir önceki bölümünde çekiliş kazananlarını hep birlikte belirlemiş olduk. O zaman almış olduğumuz 150 adet USP-S Torque görevde kullanılmış skininde pahalı sticker yakalayabildik mi? Gelin şimdi bakalım. Ama önce dostlar sizlere bu videonun sponsoru olan CS Case'den bahsetmek istiyorum. CSCase sitesi yeni ve de en güvenilir kasa açma sitelerinden bir tanesi. Siteye açıklamadaki linkten giriş yaparsanız bu görmüş olduğunuz bedava kasayı açma hakkına sahip oluyorsunuz. Üstüne 10 dolarlık bir yükleme yaparsanız 30 gün boyunca her gün bir adet bu kasadan açabiliyorsunuz. Sitede çeşit çeşit ucuza açabileceğiniz kasalar var ve açtığınız kasalardaki çıkan itemleri beğenmediyseniz kontratlar kısmından en az 3 adet item kullanarak bunu yükseltebiliyorsunuz veya upgrade kısmına gelerek çıkartmış olduğunuz itemi şansınıza göre yükseltebilirsiniz. Çok daha fazla etkinliğe sahip olan bu CSCase sitesinde güvenle kasa açabilirsiniz. Ayrıca siteye istediğiniz şekilde yükleme yapabilirsiniz. Yükleme yaptığınızda da YAGIZ 2Z kodunu kullandığınızda %15'lik bir bonus alarak yüklediğiniz miktarın %15 fazlasını yüklemiş oluyorsunuz ki bu da hakikaten çok güzel bir fırsat. Eğer kasa açmak, kazanmak ve de eğlenmek istiyorsanız CS Case'e kesinlikle bakmanız gerekiyor. CS Case'e çok teşekkürler. Evet, şöyle aşağı indik. Sayfalarca USP-S Torque var. Bir önceki videodan da spoiler yedik. Hemen fark etmişsiniz vallahi. Ama sıkıntı yok, devam. Şimdi buradan en yeniye aldık ve ilk siparişimizde bize gelen skin bu olmuş. Üzerinde Bomble oyuncusunun ELEAGUE Boston 2018 imza sticker'ı var. Bir adet de Faceit London 2018 Navi takımının sticker'ı var. Diğer ikisi de Antwerp ve RMR Paper sticker'ları değersiz. Sticker fiyatlarına baktım. Bu kabzadaki Bomble sticker'ının değeri 2.68 dolar ve London 2018 Navi takımının sticker'ı ise 1.31 dolar. Bu skin'e kesinlikle değer katacaktır. Peki ne kadar değer katar? Kafamızda bir rakam oluşması için ben genelde CS Money'i kullanıyorum. Gelin CS Money'den bakalım. Bu arada CS Money bu videonun sponsoru değil. Yani ekmek parasını vermediler. CS Money'e baktığımızda skin'in normal fiyatı 15.81. Fakat üzerinde bu stickerlar olduğundan dolayı bu skin'i 18.71 TL'ye satabiliyoruz. Stickerlar toplamda bu skin'e 2.90 TL değer eklemiş. Fakat buradaki rakam doğru değil dostlar. Tabi yani CS Money de burada kar yapmak istiyor. Kar yapmak istediği için de buradaki sticker'ın fiyatına çok fazla eklemez. Fakat Steam Market'te satarsak belki 20 lira 25 lira fazlasına satabiliriz. Yani CS Money'i bize stickerlar değer katar mı? Bu konuda yardımcı olmak için kullanıyorum. Bunu da söylemiş olayım. Bunu her skin için tekrarlamayacağım. Ne kadar sticker değeri katıyormuş. Sadece bunlara bakacağız. İlk skinde de böyle güzel bir craft yakalamışız. Daha sonra devam ettiğimizde burada tamamen Navi Copenhagen 2024 oyuncu imzaları ve Antwerp Navi Paper birisi de kazınmış olan stickerlar var. Bunlar ucuz stickerlar, hiçbir değer katmayacaktır. Daha sonra burada ENCE takım stickerlarını susturucuya yapıştırmış, böyle şekilli güzel bir tasarım olmuş. Bunların da skin'e değer katacağını düşünmüyorum fakat görüntü olarak güzel. Daha sonra burada NIP takımının Holo 2021 Stockholm sticker'ı var. Tanesi 70 cent. Altında da Nico Glitter Antwerp 2022 imza sticker'ı var. Nico abimiz çok başarılı bir oyuncu olduğundan dolayı bu stickerlar her zaman güzel değer görüyor. Sticker'ın fiyatı da 94 cent. Bunlar skin'e pek fazla değer katmaz. Fakat aldığımız fiyatın 20 cent veya 30 cent üstüne satabiliriz. Yine güzel bir av, güzel bir yakalama olmuş. Daha sonra devam ettiğimizde burada yine bir adet holo sticker var. Bu görmüş olduğunuz lanet Blast TV holo sticker'ı gelmiş geçmiş en kötü holo sticker'ı olabilir.
Tanesi ise 13 cent. Çok ucuz ki bence de 13 cent olmayı da hak ediyor. Neyse, holo mu holo. Bir tane de burada holo yakalamışız. Devam ettiğimizde burada eskilerden bir sticker var. NIP takımının Köln 2015 sticker'ı var. Şu ana kadar görmüş olduğumuz bütün skin'e yapıştırılan sticker'lar da tamamen NIP ve Navi bu arada. Bu sticker'ın fiyatı 2.92 dolar. Burada gayet güzel bir sticker yakalamışız. CS Money ne kadar değer katıyormuş? Ona baktığımızda CS Money yine 2.90 TL'cik bir değer katıyor. CS Money tabii çok fazla değer katmıyor fakat biz bunu Steam Market'ten bence 40 cent gibi fazla fiyatına satabiliriz. Çünkü sticker görüntü olarak güzel değil fakat fiyat olarak normalin üstünde bir sticker. Bundan da güzel bir kar yaparız. Devam ettiğimizde burada Navi'li güzel tasarlanmış. Hakikaten çok hoş bir tasarım olmuş. Tabii ki değer katmayacaktır. Daha sonra burada yine pahalı stickerlar görüyorum. ELEAGUE Boston 2018 oyuncu imza stickerları var. Buradaki sticker Chris J oyuncusunun sticker'ı. Tanesi ise 1.28 dolar. Elektronik oyuncusunun sticker'ı ise 2 dolar. Yani toplamda 4 dolarlık bir sticker var bu skinin üzerinde. Bunu satarsak 40 cent veya 30 cent gibi normalinden yüksek bir fiyata satabiliriz. Güzel bir yakalama olmuş. Burada yine değersiz stickerlar var. Bunları hızlı geçmek istiyorum. Burada bunlar parlak mı? Lütfen parlak olsun. Yok abi, parlak değil. Paper'mış. Krakow stickerları son güncellemeden sonra parlakları paper'larla karıştırılıyor. Yani bunlar parlak da olabilir, bilmiyorum. Evet, parlak değilmiş. Baktım, normal düz paper sticker. Tanesi 2.76 dolar. Yani bu skinin üzerinde 5.20 dolarlık stickerlar var. Ve renk olarak da sevdim. Güzel uyumlu bir craft olmuş. Bunu Steam Market'ten satarsak max 80 cent veya 1 dolara satabiliriz diye düşünüyorum. E tabi o da alıcısını bulursak. Ama tabi tekrardan söyleyeyim, bu serideki esas amacımız kar yapmak değil. Yani sticker fetişçileri için satın almış olduğumuz skinlerin üzerinde pahalı sticker yakalayabiliyor muyuz? Esas amacımız bunu test etmek ve de tabii ki aksiyon, macera, eğlence. Bunu tekrardan söylemiş olayım. Zaten kar etmek istesek bin bir çeşit daha mantıklı yollar var. Yani bununla kim uğraşır? İşte ben de sizler için uğraşıyorum. Neyse, anlayan anladı. Devam edelim. Şöyle baktığımızda tamamen çöp çöp çöp. Burada eskilerden bir sticker var. Flusha oyuncusunun Köln 2015 imza sticker'ı var. Eskilerin en OG oyuncularından bir tanesi Flusha abimizin bu sticker'ın değerli olduğunu düşünüyorum. Sticker'ın fiyatı 2 dolarmış. Bu silahı mini karlı bir fiyata satabiliriz. O da 20 cent 15 cent falan ekler diye düşünüyorum. Devam ettiğimizde burada rengarenk bir craft var. 3 adet Easy Peasy, bir tane de Virtus Pro Copenhagen 2024 sticker'ı var. Burada da renk uyumundan dolayı yapıştırılmış NIP Paper RMR sticker'ları var. Burada holo var mı? Şurada bir adet holo sticker var. Pahalı bir sticker değil. Maksimum 1 dolar falandır. Daha sonra devam ettiğimizde burada 3 adet holo oyuncu imza sticker'ı görüyorum. Stockholm 2021 Champion Perfect oyuncusunun imza sticker'ı var. Görüntü olarak çok hoş fakat tanesi 20 centmiş. Pek bir değer katmayacaktır. Ama zarar yapmadan 10 cent 15 cent fazlasına satabiliriz. Devam ettiğimizde burada görüntü olarak uyumlu Gen.G takımının paper sticker'ları var. Daha sonra Apex takımının Paris paper sticker'lı estetik tasarlanmış güzel bir craft'ı var. Ve burada yine bir adet holo sticker'ı var. Fiyatı 35 cent. Beklediğimin de çok altında. Hani 1 dolar falan bekliyordum ama 35 centmiş. Bu da pek bir değer katmayacaktır. Daha sonra devam ettiğimizde burada tamamen Çöp, çöp, no, çöp, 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 çöp değil. Çünkü burada Tyloo London 2018 sticker'ı var. Tyloo sticker'ları çok değer gören sticker. Hemen bunun fiyatına bakalım. Sticker'ın fiyatı 1 dolarmış. Pek de pahalı değil. Fakat bence bunu Çinli oyuncunun birine güzel güzel <clears throat> satabiliriz. Burada patlayıcı güç falan falan saçma yapılmış fakat güzel de gözüken bir craft var. Burada bir çalışma yapılmış ama ne olduğunu anlayamadım. Taş kağıt makas var. Zeus var. Bunlar yeni stickerlar. Burada da patlayıcı güç sticker'ı var. Değer katmayacaktır. Çöp çöp diyebiliriz. Yani şu satıra baktığımızda 4x NIP craft'ı var. Hepsine çöp diyebilirim. Bu parlak mı? Değil. Ve burada bir şey gördüm. Evet abi, burada hakikaten güzel bir sticker yakalamışız. Hobbit oyuncusunun Krakow 2017 parlak oyuncu imza sticker'ı var. Parlak Krakow 2017 stickerları çok değerli stickerlar. Çünkü görüntüleri çok hoş. Fiyatı 15 dolar. Evet, 15 dolarlık sticker yakalamışız abi burada. Yani adamın biri sipariş fiyatına böyle güzel bir sticker'ı satmış. Biz de bunu satın almışız. Hakikaten güzel şans, güzel bir av olmuş. Hobbit pek ikonik oyunculardan bir tanesi değil. Hayranı da çok yoktur. Fakat Krakow parlak sticker olduğundan dolayı bunu Steam'de maksimum 2 veya 3 dolar fazlasına satabiliriz diye düşünüyorum. Yoksa çabuk satılacağı fiyat 2,5 dolar fazlası diyebilirim. Buradan da en az 1-1,5 dolarlık kar yapmış olduk ve de çok güzel harika bir craft da yakalamış olduk. Güzel güzel, kendimizi tebrik edelim. Devam edelim bakalım daha güzel craftlar yakalamış mıyız? Burada güzel estetik tasarımlı bir craft var. Daha sonra çöp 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 çöp. Bu satır tamamen çöp. Sadece burada Spirit Holo RMR 2020 stickerları var. Bunlar da 40 cent, silah pek bir değer katmaz. Daha sonra burada çoğunlukla boş stickersız gelen skinler var. Şurada bir adet Krakow sticker'ı yakalamışız. Bu paper. Evet, direkt paper. Gobbi oyuncusunun paper Krakow 2017 imza sticker'ı var. Sticker'ın fiyatı 2 dolarmış. Fena değil ama hayran da pek yok. Yani bu skin'i pek bir overpay'e satabileceğimizi düşünmüyorum. Maksimum 10 cent 15 cent fazlasına satarız. Devam ettiğimizde burada Zeus Holo mu? Yok, holo değilmiş. Direkt paper sticker'ı var. Burada tamamen paper, boş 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 çöp. Burada bir adet Deniz oyuncusunun MLG Columbus 2016 paper sticker'ı var. Holo olsaydı değer katardı fakat paper'mış, pek bir değer katmaz. Ama yine de fark ettiniz mi dostlar? Yani yakaladık mı skinlerin üzerinde ne kadar eski sticker'lar yakalayabiliyoruz. Yani 2016'dan kalma burada bir sticker var. Değerli olabilirdi ama o kadar süre içerisinde kazınmamış böyle güzel sticker'ları da yakalamışız. Burada görmüş olduğunuz gibi. Evet, burada da yine E-League Boston 2018 oyuncu imza stickerları yakalamışız. Styko ve Kristal oyuncularının imza stickerları var. Bu stickerların kesinlikle değerli olduğunu düşünüyorum. Styko oyuncusunun imza stickerının fiyatı 1.38 dolar. Kristal oyuncusunun stickerının fiyatı ise 1.68 dolar. Yani bu skinin üzerinde yaklaşık 3 dolarlık sticker yakalamışız.
Gayet güzel bir yakalama. CS Money'e de baktığımızda yine 2.90 TL'lik bir değer katmış. Fakat abi ben bu skin'i rahat 50 cent 40 cent karla satabilirim. Yani güzel. Burada da güzel bir sticker yakalamışız. Devam ettiğimizde şöyle üst satırları, buraları hızlı geçmek istiyorum. Çünkü çok fazla çöp sticker var. Görmüş olduğunuz gibi tamamen paper, yine paper, yine paper. Burada şanlı skinimiz var. Bu zaten priceless, paha biçilemez bir craft'ımız var. Nasıl yapıldığını merak edenler için de sağ üstte kart çıkar abi şu an. Ona tıklayarak izleyebilirsiniz. Neyse devam edelim, devam edelim. Burada güzel bir craft yakalamışız abi. Amkal takımının Copenhagen 2024 glitter yani parıltılı stickerları var. Abi stickerların görüntüsü şahane ve de çok güzel bir dizayn yapmış. Güneşteki parlaması da şahane. Fakat stickerların fiyatları çok ucuz, 5 centmiş. Ama böylesine güzel craft yapmak isteyenler için de hakikaten abi makul bir seçenek değil mi? Yani 5 cent'e bu sticker'ı alıp böyle craftlar yapabilirsiniz. Daha sonra burada Lin Vision paper sticker'ı var. Lin Vision Copenhagen stickerları arasındaki en güzel tasarıma sahip olan stickerlardan da bir tanesi bu arada. Yani bunda hemfikirizdir. Burada yine kazınmış paper Paris stickerları var. Ve şurada yine eskilerden bir sticker var. Ronax oyuncusunun Köln 2015 oyuncu imza sticker'ı var. Habza'da da bir tane kill count sticker'ı. Burada da bir adet flashbang sticker'ı var. Burada esas değerli sticker Pronax sticker'ıdır. Onun fiyatına baktığımızda 1.69 dolarmış. Pek de pahalı değil. Yani overpay katmayacaktır. Ve aklıma bir fikir geldi abi. Bir deney yapalım mı? Hani şuradaki Fnatic sticker'ı var ya. Acaba bu sticker kazıyınca sadece şu logo kalacak mı? Gelin hadi bu güzelim sticker'ı kazıyıp bunu bir şurada canlı canlı test edelim. Bir kazıdım. Şöyle kazıdık mı? Sadece logo mu kalıyor? Aa shit, logo kalmadı. <laughs> Craft'ın içinden geçtik. Sticker'ı yok ettik. Öyle bir sticker yok artık abi burada. Olmuyormuş. Neyse denedik, öğrendik. Yani kazıdığımızda sadece şuradaki Fnatic takımının logosu kalacak diye düşündüm. O kalsaydı tıpkı Krakow stickerlarının minik versiyonu gibi gözükürdü. O zaman sticker'ı tamamen yok edelim. Neyse abi feda ettik, denemiş öğrenmiş olduk. Öyle bir şey olmuyormuş. Devam ettiğimizde burada Koi, yani Koi balığı sticker'ı var. Görüntü olarak hoş fakat fiyat olarak ucuz bir sticker. Burada yine aynı stickerların tanesi dediğimiz gibi 5 cent pek bir değer katmayacaktır. Ve son satıra geldiğimizde bu m0NESY, Hunter'mış, Hunter. m0NESY olsaydı değerli olurdu ama Hunter pek bir değer katmayacaktır. Çöp craft diyebilirim. Burada Copenhagen Flames Stockholm 2021 paper stickerları var ve son olarak ise böyle bir craft gelmiş. Bu da tabii ki değer katmayacaktır. Sonda da şöyle bir craft var. Mac'ten değil de Glock üstüne yapılır mı diye soranlar için de cevaplamış olayım. Evet abi, Glock üstüne de Türk bayrağı craft'ı yapılabiliyor. Evet dostlar, böylelikle almış olduğumuz 150 adet USP-S Torque skinini inceledik. 7 adet pahalı sticker yakaladığımız skinler oldu. Bu avdaki yakaladığımız en güzel, en pahalı craft bu oldu. Yani bu skin'i 69 sente satın aldık ve üzerinde 15 dolarlık bir sticker yakaladık. Gayet güzel de bir kâra satarız. Keşke şu güncellemeden sonra Krakow stickerlarının parlaklıkları azaltılmasaydı, çok daha hoş gözükürdü bu sticker. Ama Valve Niyeyse öyle bir karar vermiş. Artık stickerlar da böyle paper gibi gözüküyor. Ama olsun, sonuç olarak Krakow parlak mı? Krakow parlak bir sticker. Güzel güzel. Sonuç olarak bu ava 10 üzerinden ben 6.5, hadi 7 puan verebilirim. Çok aman aman güzel craftlar yakalayamadık. Fakat yine ta eskilerden, 2015'lerden kalma craftlar yakaladık. Yani keşke Katowice 2014 olsaydı. Bu seferlik olmadı. Ama eninde sonunda yakalarız diye umuyorum. Yani umarım diğer bölümlerde yakalarız. Evet dostlar, bu bölümlükte bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar da izlediyseniz bir like atmayı ve de hala abone olmadıysanız da lütfen tabii ki abone olmayı da unutmayın. Bir de Discord'dan da şu çekilişine katılmayı unutmayın abi. Sonra birisine çıkınca ulan keşke katılsaydım falan demeyin. Öyle şeyler olmasın. Ayrıca Phase 2, yani Phase 2. Katılın abi bu çekilişe. Evet dostlar, o zaman umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümümüzde de yine YouTube'dan oylamayla birlikte skinimizi seçer. Yüklü miktarda satın alıp avımızı yaparız. O zaman tabii ki kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki bölüme, videoya kadar da görüşmek üzere. Peace.